Bezelye mi ayıklıyorsun Elanur sen?
Anne anne.
Sen bezelye yemeyi seviyor musun? Yiyorsun değil mi? Bunun adı ne? Küçük top mu? Sen yiyorsun değil mi bunu Elanur?
Hı?
Sen seviyor musun?
Anne papa anne. Anne papa anne.
Döktün mü?
Anne papa anne.
Tamam anneciğim. Hı. Düştü kız. Bir taneleri buraya at anneciğim. Bitti mi onlar? Bakayım. Aferin, bitirmişsin.
Anne tükürdü.
Bir şey olmaz anne.
Tanışma hikayesi.
İyice bakıyor musun içine var mı diye? İyice içine baktın mı var diye?
Baktım.
Tamam.
Burada var.
Bunun ismi ne Elanur? Elanur. Bezelye mi bunun ismi? Önünde kız. Bak buraya geldi.
Anne yok anne.
Dökülmedi anneciğim, dökülmedi.
Hı?
İçine koydun. Bitti mi onun içindekiler? Hı?
Yok.
Başka yok mu?
No.
E bunu al o zaman. Bittiyse.
Bitti.
Evet.
Bu da var.
Ben yapıyorum. Ben yapmayayım mı?
Bu da var. Bu da var anne.
Tamam anneciğim, sen onları yap, ben de bunları yapacağım. Aha.
Ne oldu?
Anne bitti.
Şunu iyice çekelim. Dökülmesin yere. Sen annen gibi yapmaya mı çalışıyorsun? Seni seni. Bunu akşam mı pişireceğiz Elanur? Sen oruç tutuyor musun peki? Oruçlu musun sen şu an? Ha. Ama az önce yemek mi yiyordun sanki? E nasıl oruç tutuyorsun sen? Bunların hepsini bitirecek misin sen? Aferin Elanur. Hoşça kalın de.
Oynayacağım.
Tamam, hoşça kalın de. Bay bay de o zaman. Neden? Yapacak mısın daha? Bunun hepsini sen yapacaksın zaten Elanur.
Ona gitti.
Bir şey olmaz, alırsın anneciğim.